Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video için bulunuyoruz. Ve şey başlıkta gördüğünüz gibi bugün size e, çikolatalı smoothie tarifi göstereceğim nasıl yapılıyor. Ve yani öyle işte ve şu anda yeşil smoothie içiyorum. Tarifini istiyorsanız yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ve hadi videoya geçelim arkadaşlar. Smoothie gerçekten çok güzel. O yüzden yorumlarda söyleyin istiyorsanız tarifini. Şimdi e, gereken malzemeler donmuş muz, bir de e, hurma, böyle hurmalar. Bir de e, kakao pudrası ya da keçi boynuzu pudrası. E, yani fark etmez. Ben keçi boynuzuyla daha çok seviyorum. O yüzden keçi boynuzu yani unuyla yapıyorum işte. Şimdi bir tane e, şey lazım hani smoothie yapmak için. Donmuş muzları koyuyoruz. üç tane de hurma koyuyoruz. Tabii ki de çekirdeklerini çıkartıyoruz. Ve üç tane de kaşık e, keçi boynuzu tozu. Böyle kaşıklar yani küçük kaşıklar. Bir de su koyuyoruz. Şöyle muzların olduğu yere kadar dolduruyoruz. Sonra da üstünü kapatıyoruz. Ve şimdi mixleyeceğiz. Böyle şöyle. Ve şimdi hazır. Böyle alabiliriz. Böyle de hazır. İçebiliriz. Çok güzel. Hmm. Bir de arkadaşlar video bitmeden önce biraz geziye gideceğiz. Sizi de götürüyorum geziye. Ve yani öyle işte gezeceğiz doğada falan ve böylece görebilirsiniz nasıl. E, otlara bakacağız. Neler var ot olarak. Sepet de var, annem aldı. Ve birazcık yağmur yağıyor ama bir şey olmaz. Böyle. Şu an yağmur yağıyor, o yüzden eve dönüyoruz. Ve eve dönüş yoluna gidiyoruz yani ve öyle.
Zen gelmiş. Happy de ve İla da gelmiş. Üçü de gelmiş. Amun da geldi. Hepsi gelmiş buraya. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Yaklaşıyoruz eve. Şöyle güzel bir yoldan geçiyoruz. Aynı yoldan gitmiyoruz. Köpekler de burada. Sen? Sen? Ne haber? Geldik. Eve geldik ve maalesef videonun sonuna geldik. Öbür videolarımı daha seyretmediyseniz ekranda gözükecek şimdi. Ve size iyi bir gün veya iyi bir akşam diliyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz.